Beşiktaş, Süper Lig'de üst üste 4. iç saha maçını da kazanamadı. Gaziantep FK ile İnönü'de 2-2 berabere kalarak hem tarihi bir iç saha serisine imza attı, hem de tribünleri isyan ettirdi. Maç sonunda taraftarlar hem yönetimi hem de teknik direktör Sergen Yalçın'ı istifaya davet etti. 2006'da da benzer bir durum, Beşiktaş, evinde oynadığı son 4 Süper Lig maçını, 2 beraberlik, 2 yenilgi, kazanamayarak kulüp tarihinde nadir görülen bir başarısızlık serisine imza attı. Bu siyah beyazlıların Mayıs 2006'dan bu yana, Tigana dönemi, üst üste 4 iç saha karşılaşmasını galibiyetsiz geçtiği ilk seri oldu. Tarihi başarısızlık, tribünlerin sabrını taşırdı. Taraftarların bir bölümü yönetim istifa derken, bir bölümü de Sergen Yalçın istifa diye bağırdı. Sergen Yalçın yedek kalıyordu. 2006'da Tigana döneminde yaşanan yenilgiler sonrasında tribünler Jean Tigana'yı istifaya davet etmişti. Fransız teknik adamla sezon sonunda yollar ayrıldı. Ancak o dönem Tigana'nın, Sergen Yalçın'ı yedek bırakmasıyla hatırlanıyor. Hatta sonraki dönemde Yalçın daha sonra verdiği bir röportajda Fransız teknik adam için şunları söylemişti: Tigana bir gün beni odasına çağırdı. Gittim, bana dediği laf seni teknik direktörlüğe hazırlayacağım oldu. Sen kendi işine bak. Beni hazırlama teknik direktörlüğe dedim. Aynısı Rafa Silva'ya yapılıyor. Yalçın o dönemde Tigana'nın kendisine yaptığını bugün Rafa Silva'ya yapıyor. Beşiktaş teknik direktörü takımda kalmak istemeyen Rafa Silva için son olarak şu sözleri söyledi. Bireysel antrenman yapıyor tek başına. Canı antrenmana çıkmak isterse biz oradayız. Rafa hafta boyunca takımla çalıştı. Ancak maç kadrosuna alınmadı.